Yazılımcı adayları ve bir arkadaşa bakıp çıkacağız diyen arkadaşlar, merhaba. Bugün size random yani rastgele değer atamayı göstereceğim. Hemen projemizi isimlendirerek oluşturuyoruz. Random sayı atama. Evet, şu an oluşuyor. Şunları ayarlayalım tabii. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapalım. Bir tane buton olsun. Bu butona bastığımızda bize message box olarak değeri göstersin. Yani rastgele bir sayı atansın. Şöyle diyelim. Rastgele sayı ata. Evet, hemen ayarlıyoruz. Buna bastığımızda rastgele bir sayı atayıp bize gösterecek. Genelde bir program yaparken bu toolbox'tan seçtiğiniz itemleri, yani örneğin buton, text box gibi, bunları isimlendirmeyi unutmayın. Direkt ata diyelim. Çünkü böyle daha akılda kalıcı ve karıştırmamış oluyorsunuz. Şimdi butonumuzun ismini değiştirdik. Hemen bir click eventi, tıklama eventi oluşturduk. Burada rastgele bir sayı atayalım. Bunun için random class'ında bir isim şey yapalım. Rastgele diye bir değişken ismi koyduk. Oluşturduk sınıfımızı. Rastgele nokta next. Böyle yaptığımızda bakın çalışıyor. Genelde şöyle yapıyoruz biz. Yazılımcılar tabi programdan programa değişiyor. Biz buraya sayı aralığı veriyoruz. Örneğin 0,100 yaptığımızda 0 da dahil, bakın burası çok önemli. 0 da dahil 100'e kadar bu aralıkta bir rastgele sayı döndürecek bize. Şöyle bir şey söyleyeyim. Burada çok önemli. 0'ı dahil ediyor ama 100'ü dahil etmiyor. Yani 0'dan 99'a kadar. Şimdi burada bir sayı atandı ama boş bir yere atandı. Buraya bir değişken atamamız lazım. Sallıyorum, sayı olsun. Şimdi message box'ımızda gösterecektik. Sayı nokta to string. Hemen gösteriyoruz.
Evet, rastgele bir sayı atadı hemen. Bir daha yapıyoruz. 60, 89, 62. Bu kodlamayı öğrendik. Şimdi öğrendik. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Bu yaptığımız örnekleri de videonun altında paylaşacağım. İnternet sitemizi de inceleyebilirsiniz. Oraya da atıyorum. Random atama örneği. Bunu kaydedelim. Şimdi ne yapalım? <clears throat> Bir tane butonumuz olsun zaten. Olacak hani ataması için bir event lazım. List box kullanalım. İki tane olsun. Ya da iki tane olmasın. Şöyle yapalım. Biraz basitten devam edelim. <clears throat> Biz buraya bu butona, ata butonuna bastığımızda bize kaç adet? 10 adet rastgele sayı atasın. Hemen yapıyoruz. Random. Ya bu aslında rastgele uzun uzun uğraşılacak şey. Direkt RND yapın. Hani isim nasıl olsa isim adlandırıyoruz. Hemen bir kaç dakika olsun? 0 ile yine 100 arasında bir sayı olsun. Hemen şöyle list box 1'e atacağımız için bunu da içine aldık mı? Şimdi hata verecektir büyük ihtimal. Bakalım. Evet, vermedi. Şey diye düşündüm. Hani string falan olarak mı atayacak diye. Şimdi bu şekilde bir tane sayı atamış olduk. Bir daha basarsak bir daha, bir daha basarsak böyle farklı farklı sayılar veriyor bize. Biz 10 adet yapacaktık bunu. O halde şöyle yapıyoruz. For döngüsü kullanacağız. 0'dan 10'a kadar yani 10 defa çalışacak bu for döngüsü. Çalıştıralım bakalım. Ata diyelim. Olmadı. Niçin olmadı? Şöyle class'ımızı dışarı almamız gerekiyor.
Bakın 10 adet 0 ile 100 arasında 0 dahil olmak üzere 100 hariç bu aralıkta 10 adet sayı oluşturduk. Tekrar basarsak bir 10 adet daha koydu. Şu an toplam 20 tane var. Örneğimiz burada bitmiştir. Basit bir örnek oldu. Eğer dilerseniz biraz daha zor bir şekilde zor örneklerle devam edebiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna tıklayın. Lütfen bizi takip edin. İyi günler.